Merhaba arkadaşlar. Bugün Marla'yı duşa sokacağım çünkü gerçekten çok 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 kötü kokuyor şu an. Havalar ısındı, böyle tüyleri şey gibi, yağlı saç gibi oldu böyle. Gerçekten pis kokuyor. Kendi kokusundan bile rahatsız oluyor zaten şu an. Bu Marla'nın kafesi. Bu böyle biz dışarı çıkınca falan buna koyuyoruz. Güvenli olsun diye, böyle elektrik kablosu falan kemirmesi falan diye. Zaten bu bayağı büyük yani. Benim boyum kadar var neredeyse. Senden mi geliyor bu koku? Marla. Öf. Öf. Hadi gel bakalım kızım. Gel. Gel. Banyo yapalım. Gel buraya. Hayır. Marla. 5 dakika, 5 dakika sürmeyecek. Gel. Hayır. Marla. Kızım. Gel bakayım. Ben sana göstereceğim ne taraf olduğunu. Sen unuttun herhalde. Bu taraf. Aferin. Geç bakayım yukarı. Suyumuzu açıyoruz. İlk zamanlar daha zordu Marla'yı böyle duşta tutmak ama artık alıştı biraz. Burada en güzel köpek şampuanı arkadaşlar. Ah. Su çok soğuk olursa da temizlenmiyor. O yüzden hafif ılık. Daha doğrusu yani oda sıcaklığı falan. Zaten sıcak akıyor su. Havalar o kadar sıcak ki. Ben eskiden kucağıma alırdım Marla'yı. Durmazdı duşta. Ağlardı. Eski videolarım var öyle kucağımda. Hayır, hayır, kaçmak yok. Of, çok fena ıslandım bu sefer. Hak ettim bunu.
Kızım bir şey yok, bir şey yok. Bir kere daha yapacağım. Dikkat ettiyseniz kafasına sürmüyorum. Yani kafasına su getirmiyorum. Kulağına su kaçar diye yani yapmıyorum ben. İlla ki yapanlar vardır da. O yüzden kafası hep biraz daha silkelenme, yeter artık. Şu ayaklarını bir kere daha yapsak. İlla beni sokacağım duşakabinin içine ha. Sürekli sağ tarafını döndüğü için hep sağ tarafını yıkıyorum ben. Şu tarafını yapamıyorum çünkü dönmüyor bu tarafa. Direkt üstüne dökeceğim yani başka. Yapma, yapma. Dur şimdi bitirelim hemen. Aferin kızıma. Bekle. Bekle. Tamam. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Çabuk içeri geri gir. Hayır. Geç içeri. Mahvettin, mahvettin. Banyoyu mahvettin. Şimdi bir 3-4 dakika burada tutacağım. Üstünden en azından şu kaba suyu bir atsın. Batırdın, banyoyu da batırdın zaten. Bırakmadı, salmadı ki ya. Baksana ben bile sırılsıklam oldum şu an. Evet, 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 hadi hadi birkaç kere daha, birkaç kere daha. Hadi. Adı ne onun? Silkelen. Hadi kızım silkelen. Banyoyu da batırdı. Şimdi Burcu gelmeden buraları hep temizlemek lazım. Hı? Aynen. Buraya gel, burada silkelen, tamam mı? İçeride silkelenme. Yat.
Yat bakayım. Yat, seni kurulayalım yat. Sen buradan kuruyacaksın da. Oho. Yani işimiz var. Marla. Kızım bıraksan ben seni 2 dakikada kurularım. Bana güveniyor musun? 2 dakika hareket etme ya. 2 dakika. Kurulandın mı bayağı? Hala ıslak. Ama bayağı bayağı kurulandı ya şu an. Ya, bırakmıyor ki kurulayım, dışarı çıkmak istiyor. Ne oldu? Burası gerçekten sıcak oldu şu an. İkimiz o kadar hızlı nefes alıyor ki yani. Yalayarak kendini mi kurutmaya çalışıyorsun? İşe yaramıyor şu an. Daha da ıslanıyor. Yapma o yüzden, tamam mı? Şimdi çekerken kurulayamıyorum ben bunu. Bir kurulayım. Sonra devam ederiz. Evet. Ben de bir duş aldım hemen. Ne yaptın kızım? Gel bakayım. Şimdi otur. Oh. Şimdi dışarı çıkacağız. Dışarıda kuruyacak. Evde kurumuyor. Evde kurumadığı için yine kötü kokuyor. O yüzden dışarıda kurutacağım. Önce şu ufağı al. Bu balık yağı. Biraz iştahsız Marla. O yüzden veriyorum bunu. Bunu haftada 2 kere veriyorum. Veya 3 kere. Bu aralar 3 kere veriyorum çünkü biraz iştahsız. Al bakayım kızım. Baksana bacaklarını hiç kurutmadı ki. Bırakmadı ki kurutayım. Al bakayım kızım bunu da. Şimdi dışarı çıkalım, tamam mı? Dışarı çıkalım, böyle güzelce kuruyalım. Hadi gidelim. Geç bakayım. Kapının önü de çok sıkışık. Bekle beni. Bekle, kahvemi alayım. Geç. Yavaş. Hayır. Kahvemi dökeceğim. Hayır. Marla. Şimdi geldik. Sitenin çardağına oturduk. Marla da kuruyor şu an. Güzel de hafiften rüzgar esiyor. Ama bunların altları nasıl kuruyacak ya? Tasmasız da dolaştıramıyoruz ki. Az önce yine birkaç tane kedinin peşine koştu gitti yani. Bir tane salatalık buldum. Bahçeden yere düşmüş. Onu şimdi keseceğim. Marla'ya vereceğim. Bu arada kahvemi de döktü tabii. Çekiştirdiği için. Şöyle. Bunlar dış parazit damlası. Yıkadığım için bunları şey yapacağım. Kullanacağım. Sonra bir de tabii ki olmazsa olmazımız bebek pudrası. Buna da güzel bir koku vereceğiz. Gel kızım buraya. Bak sana salatalık doğruyorum. Bak, bak burada ne var? Al kızım.
Marla, bunu da al. Aa, bahçeden bulduk ha, organik. Bunu da al kızım. Marla. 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 Al bakayım. Biraz burada oturalım, kuruyalım iyice. Olur mu kızım? Elini ver. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aferin. Dışarıda dursaydın da rüzgar eseydim biraz. Ha kızım? Evet, şimdi Marla'nın pudrasını ve damlasını yapacağım. Böyle dikiz aynama bağladım. Dikiz aynası değil. Yan aynama bağladım. Boynuna doğru bunu dökeceğiz. Gel bakayım kızım. Hayır. Otur. Bekle. Ben yine ne olur ne olmaz şu arkalara da biraz dökeyim. Emin olamadım ama boyuna yapmak yetiyor diye hatırlıyorum. Şimdi bir 10 dakikada kurusun diye bunu bekleyeceğiz. İyice çeksin. Ya manyak bir tane kedi geldi arabanın altına. Oradan Marla'ya taunt atıyor. Gerçekten kedilerden şu an bağlayamıyorum. Korkuyorum yani aynamı koparır diye. Geliyorlar böyle manyak manyak yaklaşıyorlar, bakıyorlar. Ben de parmak arası terlik giymekle çok büyük hata yapmışım ya. Şurada bir tane kedi var ileride. Bak. Mesela. Hayır. Hayır. Sabahtan beri dışarıdayız. Otur. Aferin. Bekle. Kendi arabamın altında kedi var ya. Otur. Aferin. Aferin kızım. Normalde bağlayıp daha düzgün çekecektim ama işte. Bizim arabanın altına girdi kedi yani. Kovuyorum yine geri geliyor ruh hastası. Şimdi girdik eve. Yani var ya 3-4 saattir dışarıdayız. Ama şu son 20 dakika gerçekten zehir oldu yani. Ben kediyi kovuyorum geri geliyor. Kovuyorum geri geliyor. Kovuyorum geri geliyor. Bu da gitmek istiyor. Laf da dinlemiyor zaten. Bak. Marla, ben sana su içebilirsin dedim mi? Ben sana suyu içebilirsin dedim mi? Demedim.
Bana bak. Niye lafımı dinlemiyorsun dışarıda? Dışarıda hayır diyorum, hiç şey yapmıyorsun. Neyse iç hadi iç. Suyunu iç. Al kızım. Al. Gerçekten çok yoruldum yani şu an. Oh. Neyse en azından tertemiz oldu yani. Yumuşacık şu an tüyleri falan. Bir de şu an güzel yanı hiç tüy dökmüyor yani. Tuvaletini de yaptı. Şansıma bir daha çıkarmam. Suyunu içti. Şimdi bir de mama veririm. Bugünü böyle kapatırız. Değil mi kızım? O yetmedi herhalde sana. Dışarıda bekledik ya güneşte. Bugün yaptığım en büyük hata bir parmak arası terlikle çıkmış olmam. Bir de şu vücut tasması üstündeyken çıkmam. Normalde Marla'nın boyun tasması da var. Bununla rahat oluyor diye birkaç gündür bunu takıyordum da. Bugün mahvetti yani o kediyle falan. Bütün vücuduyla çektiği için çok zor oluyor tutmak. Vücut tasması takılırken ki bu gevşedi sanki yani buna. Çünkü bayağı zorladım bunu. Bu aslında bu kadar bol değildi. Dikişlerini falan bir kontrol etmem lazım bunun. Marla, videoyu kapatacağım. Marla. 2 saniye, 2 saniye beklesem şu videoyu bir kapatsak. Bana bak Marla. Marla. Kızım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Marla'ya güzel banyo yaptırdık. Dışarıda kuruttuk, pudraladık, taradık. Üstüne damlalarını da döktük. Kanalımıza abone olup aşağıya yorum bırakırsanız çok seviniriz. Marla da çok yorulmuş ya. Tamam kızım, tamam hadi, tamam hadi. Şimdi yatacağız, tamam, ben sana mamanı vereceğim. Yatacağız. Hadi görüşmek üzere.